Vajinoskopi hakkında bilgi vereceğim. Tanı ve tedavileri. Vajinoskopi nedir? Bununla ne tanı ve tedaviler yapabiliriz? Bu konuda bilgi vereceğim. Şimdi şu sırayla anlatacağım konuları. Şimdi vajinoskopinin tanımı, vajenin endoskopik bir aletle incelenmesi, buradaki hastalıkların teşhis edilmesi amacıyla yapılan işlemin adı. Tarihçesine baktığınız zaman vajenin değerlendirilmesinin tarihçesi oldukça eski. 200 yıl önce Amerikalı doktor James Marion Sims tarafından bir ekartör geliştirilmiş ve o dönemdeki zenci kadınlar üzerinde uygulama yapılmış. Oldukça travmatik bir vajen inceleme yöntemi olmuş. Son derece fazla kayıp ve kanamalar olmuş. Yıllarca farklı modellerde spekulum denen vajeni incelemek için aletler yapılmış ama bunlar tabii ki endoskopik aletler değil. Klasik spekulum dediğimiz aletler. Daha çok çocuklardaki vajinal problemlerin değerlendirilmesinde bunlar tabii yeterli olmamış. Onun için daha küçük ölçekli cihazlar üretmek gerekmiş. Onun için baktığınız zaman 1950 yılında Cameron bir vajinoskop geliştirmiş. Bu daha çok hayvanların hani kulaklarına bakmak için kullandıkları aletleri biraz daha küçülterek, değiştirerek bir alet geliştirmiş ve bununla küçük çaplı, ölçekli lezyonları, vajinal muayeneleri yapma imkanı varmış. Buradaki şekilde görüldüğü gibi. Daha sonra ürologların teli sistoskopu diye bilinen sistoskopunu modifiye ederek Hoffman bir gerçek vajinoskopi enstrümanı geliştirmiş. Fakat günümüzde kullandığımız vajinoskopinin gelişimini İtalyan Stefani Bettucchi dizayn etmiş ve o zamanki felsefesiyle burada gördüğümüz o teleskop ve endoskoplarını gördüğümüz cihaz Hiç spekülüm kullanmadan ve hiç tenakulum kullanmadan vajenin değerlendirilmesini amaçlamış. Tabii aynı zamanda bu işlem yapılırken değerlendirme tamamlandıktan sonra rahim içerisine girmek için de servikal kanaldan girilerek aynı seansta rahim içerisine girip histeroskopi incelemesi yapılıyor. Ne amaçla kullanıyoruz, endikasyonları nelerdir diye gözden geçirecek olursak, kızlık zarını, himeni zedelemeden muayene edilmesi gereken durumlarda çok ihtiyaç oluyor. Doğuştan vajinal defektler olanlar, doğuştan anomalileri olan vajen anomalilerinde, yabancı cisim, vajende yabancı cisim ya da ofis histeroskopisi yaparken onun bir parçası olarak, yani rahimin içine girmeden önce vajenin değerlendirilmesi ve daha sonra histeroskopi yapmak. Menopoz dönemindeki kadınlarda vajenin değerlendirilmesi, vajenin ve servikste bulunan lezyonların değerlendirilmesi veyahut da ameliyat yapmışız. Bu ameliyatların sonuçlarını değerlendirmek için örneğin rahim ameliyatı olmuş ve vajenden hani nasıl bir problem var mı iyileşmesinde, yara iyileşmesinde, bunları değerlendirmek amacıyla kullanılabilir. Yine diğer vajinal operasyonlarda da kullanılabilir. Teknik olarak baktığımız zaman hasta litotomi pozisyonda yatırılıyor. Jinekolojik pozisyonda. Vulva ve introitus'un değerlendirmesi yapıldıktan sonra herhangi bir antiseptik solüsyon gerekmiyor. Ancak erişkinlerde hastayla konuşarak anestezi vermeden de yapılabilecek bir prosedür. Çünkü bu aletlerin çapları oldukça ince, 4,5-5,5 milim çaplarında olduğu için çok rahatlıkla vajenden sonra servikal kanaldan geçip uterusun içerisini değerlendirme imkanı oluyor. Bu işlem sırasında herhangi bir antibiyotik kullanmak gerekmiyor. Kullandığımız teleskoplar 30 derecelik veya 12 derecelik teleskoplar. Yine diğer histeroskopilerde olduğu gibi <clears throat> sıvı pompası kullanma ihtiyacı oluyor. Çünkü vajen bir sıvıyla dolduruluyor. Yani bu serum fizyolojik olabilir ya da herhangi bir elektrikli enstrüman kullanacaksak, o zaman monopolar özellikle enstrüman kullanacaksak elektrolit içermeyen sıvılar da olabilir. Bipolar kullanacaksak o zaman da serum fizyolojik yeterli ya da herhangi bir elektrik kullanmayacaksak yine serum fizyolojiyi tercih ediyoruz.
Tabii bu teleskopun, histeroskopi teleskopunun 30 ya da 12 derece olması bize daha geniş yan duvarları da inceleme şansı veriyor. Bu sıvıyı pompalamak için içerideki genişlemeyi, vajendeki genişlemeyi sağlayıp görüntü elde etmemiz için bu genişlemeye, bu sıvı vermeye ve vajenin ön ve arka duvarını, yan duvarlarını birbirlerinden uzaklaştırıp görüntü elde etmemize imkan sağlıyor. Tabii bunları kullanabilmek için de bir HD kamera, monitöre ihtiyaç var. İşte bir de ışık kaynağına ihtiyacımız var. Bu enstrümanları burada görüyorsunuz masa üzerinde. Bu amaçla kullanabileceğimiz veyahut da muhtemelen kullanma ihtiyacı duyabileceğimiz enstrümanları burada görüyorsunuz. Histeroskopi başladığımız zaman çocuklarda özellikle iki özellik vurgulamak istiyorum. Bir, vajenin uzunluğu kısadır, çok kısadır. Ve erişkinler gibi düşünmemek lazım. Yani mesela burada bir 4 yaşındaki bir çocuğun vajenin uzunluğu 4 santimdir. Bir başka özelliği, bu dönemde, yani ergenlik öncesi dönemde vajen duvarı çok incedir. Neden? Çünkü östrojen hormonu henüz üretilmemektedir yumurtalıklar tarafından. Bu nedenle vajen son derece kırılgan bir yapıya sahiptir. O nedenle çocukluk dönemindeki yapılan şeylerde, vajinoskopilerde özellikle himenin zedelenmemesi, vajen duvarının zedelenmemesi için özel bir gayret sarf etmemiz gerekiyor. Ve çok da ileri gitmemek lazım görüntü elde edebilmek için. Yaklaşık himenin 1 santim ilerisine kadar olmamız ve labiumları sıkıştırarak içeride sıvı birikimini sağlayarak görüntü elde edebiliriz. Görüntü elde ettikten sonra ne gibi lezyonlarla karşılaşma ihtimalimiz var diye baktığımız zaman doğuştan veyahut da daha sonra olan vajinal şekil bozukluklarını görebiliriz. Malformasyonlarını görebiliriz. Vajinal kitleler görebiliriz. İşte bunlar tümör, kist veya diğer lezyonlar olabilir. Enfeksiyon hastalıklar ve yabancı cisimler olabilir.
Şimdi bunlar nelerdir? Yani doğuştan olabilecek veya sonradan olabilecek malformasyonlar nelerdir diye baktığımız zaman Eşre ve Eske'nin sınıflamasında V0 normal vajina olarak sınıflamıştır. V1'de vajen ortadan ikiye ayıran vajeni bir perde söz konusudur. V2'de ise yine böyle bir perde söz konusudur. Fakat bir tarafı kördür, diğer tarafında rahimin ağzı görülmektedir. Halbuki V1'de her iki tarafta iki tane rahim ağzı vardır. Yani iki serviks, iki vajen vardır. V2'de ise bir tarafta serviks görüyoruz, diğer tarafta görmüyoruz. Şimdi bunu vurgulamamın nedeni şu. Eğer tek taraflı kapalı bir vajen varsa, böyle bir perde varsa, tek taraflı kör bir vajen sahipse hasta, aynı tarafta böbrek olmaması, yani aynı tarafta renal agenez, böbreğin teşekkül etmemesi gibi bir durum söz konusu olabilir. Bu tip hastalarda bunu atlamamak gerekir ve böbreklerinde değerlendirmesini istemek lazım. Yine bir başka doğuştan olabilecek anormallik servikal agenezis, yani rahimin ağzının hiç oluşmaması ya da çift serviks, demin bahsettiğim gibi, ya da iki, yani tek servis fakat serviksin üzerinde iki tane rahimin içine doğru giden kanal var. Bir de daha sonra oluşan malformasyonlar vardır. Bu dudakların veya vulvanın birbiriyle yapışması olabilir. Ya da geçirilmiş hastalıklar nedeniyle vajende darlıklar olabilir. Bunlar enfeksiyon veyahut da ameliyat nedeniyle olabilir bunlar. Operasyon sonrası kontrol yaptığımızda bu operasyonlarla ilgili problemleri görebiliriz. Yine mesela rahim ağzında yapılmış bir operasyonun ötürü rahim ağzındaki darlıkları bu şekilde, bu metotla vajinoskopi ile görme ve teşhis koyma, dolayısıyla da tedavi etme planı yapabiliriz. Burada onların örneklerini görüyorsunuz. Bu resimde gördüğünüz şey iki tane rahim ağzını görüyorsunuz ve ortada perde. Bakın buradaki resimlerde de öyle. Ama bu sağ alttaki resimde ise ne görüyoruz? Tek bir serviks var ama iki tane rahimin içinde giden servikal kanalın ağzını görüyoruz.
Diğer şeyler vajende olabilecek kitlelerdi. Bunlar kistler demiştim. Kistler Müller kanalı artıkları olabilir, Wolf kanalı artıkları olabilir. Müller kanalı artıklarına Skene kistleri, Wolf kanalı artıklarına ise Gardner kistleri diyoruz. Endometrioid kistler de var. <clears throat> Epidermal inklüzyon kisti özellikle epizyotomi yapıldıktan sonra gelişebilecek kistler. Bir de rahim ağzında Bartholin kistler diye bu rahim ağzında salgılanmakta olan bezlerin ağzının tıkanması neticesinde olan Bartholin kistleri olabilir. Vajende endometriozise bağlı lezyonlar da görülür. Bunlar servikal ve endometriyal polipler şeklinde görebiliriz. Yine serviksten miyomlar yani, vajene doğmuş olduğunu ile karşılaşabiliriz. Başka ne olabilir? Viral kondilomlar olabilir ya da az görülen, hani çocukluk döneminde özellikle görülen botryoides sarkom görülebilir. Rabdomiyosarkomlar, rahim ağzı kanserleri ve yine vajenin az görülen kanserleri görülebilir. Şimdi burada 4 yaşındaki bir çocuğa bakıldığı zaman hani normal vajinoskopi görüntüsü böyle. Şu kenarları gördüğünüz gibi buralar fornix, yani vajen, serviksin etrafındaki vajinal doku. Şurası servikal kanalın başladığı yer. Bu resimde ise rahim ağzından bir polibin vajene doğru sarktığını görüyorsunuz. Bu mesela bir Gardner kisti. Bakın burası servikal kanal. Bu bir Gardner kisti. Burada ise infantil kapiller hemanjiyom serviksin oldukça kanama potansiyeli yüksek olan bir lezyon. Yine burada 16 aylık bir çocuk ve vajinal polipoid Müllerian kist görüyoruz. Yine kanama potansiyeli yüksek olan bir lezyon. Burada da çocukluk döneminde, yeni doğan döneminde hatta görülebilen botryoid sarkomu görüyoruz. Vajende az görülmekle birlikte vajinal endometriozis polipleri görebiliriz. Tabi derin infiltratif endometrioziste olduğu gibi vajen arka duvarında, arka fornixte vajinal lezyonları da görebiliriz. Endometriotik lezyonları da görebiliriz. Onları biyopsi yaparak, bu polipleri çıkartarak kesin teşhis yapabiliriz. Diğer bir grup ise enfeksiyon hastalıklar ve yabancı cisimler. Bu çocuklarda veya kadınlarda yabancı cisimlerin görülmesi Bir az olmayacak kadar sıklıktadır. Dolayısıyla bir vajende yabancı cisim olduğu zaman aynı zamanda enfeksiyon da beraberinde gelir. Dolayısıyla yani tekrarlayan vajinitler veya tedaviye cevap vermeyen vajinitler gibi klinik olarak karşımıza çıkabilirler. İncelediğimiz zaman ya görüntüleme yöntemleriyle bir şekilde şüphelenip işte yabancı cisim olduğunu ultrasonografi ile ya da böyle röntgen çekilerek lezyonları görebiliriz. Neler var baktığımız zaman hemen hemen yani toka, işte küpe, alyans, her türlü metal bulunabiliyor. Bunları tabii vajinoskopi ile gördükten sonra bir forceps yardımıyla şurada olduğu gibi çekip çıkarabiliriz. Burada gördüğümüz görüntüler ise bitkiler. Bunlar tabii ki literatürden topladığım görüntüler ama benim pratiğimde sprey kapağı ve sarımsak vesaire en sık gördüğümde prezervatif vajen içerisinde yabancı cisim olarak pratiğimize yer almaktadır. Operasyon sonrası kontrol ve operasyon sonrası bu problemler varsa bunların tedavisi için de histeroskopi, vajinoskopi kullanılabilir. Mesela burada sağdaki resimde gördüğünüz bir total abdominal histerektomi sonrası vajinal kafın vajinoskopi aracılığıyla görüntülenmesini görüyoruz. Bu iyileşme sırasında sıklıkla görülen şey şurada granülasyon dokusu, granülom dediğimiz yapılar olabiliyor. Bunu buradan görebiliyorsunuz ve daha sonra bunu koterize edip ortadan kaldırabiliyorsunuz. Çünkü kanayabilen ve akıntı yapabilen bir lezyondur. Bunu görüp tedavi edebilirsiniz. Aşağıda ise görüntüde ise hasta üriner inkontinans nedeniyle ürologlar tarafından TVT denilen operasyon yapılmış ve mesh konulmuş. Daha sonra mesh vajen tarafındaki kısmı mukoza erozyona uğramış ve mesh erozyonu dediğimiz bir problem oluşmuş. Bunları ürologların hani dergisinden aldım. Kendi pratiğimde olan bir şey değil ama mesela burada holmium lazer kullanarak mesh erozyonunda bu mesh'in buradan eksize edilmesinin resmi bu. Bunu görebiliyoruz. Demek ki vajinoskopi ile bunu da yapabiliyoruz. Yine rahim ağzında lip operasyonu, servikal polip, erozyon vesaire gibi şeyler için yaptığımız operasyonlardan sonra kontrollerini de burada yapabiliriz. Sonuçta Vajinoskopi ile spekulum kullanmadan vajen ve serviks lezyonları vajinoskopla değerlendirilebilir. Vajinoskopla klasik spekulum muayenesinde kullanılan tanısal ve operatif işlemler de yapılabilir. Simir de alınabilir örneğin. Ofis histeroskopi yapılırken tenakulum ve spekulum kullanmadan vajinoskopi ile vajinal ve servikal lezyonlara daha bütüncül ve tanı ve tedavi yapılabilir. Tenakulum ve spekulum kullanmadan vajinoskopi 1997'de İtalyan Stefano Bettucchi tarafından geliştirildi ve günümüzde halen onu kullanmaktayız ve gerçekten jinekoloji pratiğimize büyük katkıları bulunmuştur. Çünkü hasta konforu bakımından oldukça konforlu bir yöntem olmuştur. Vajinoskopi spekulum muayenesine göre aynı zamanda daha az ağrı ve daha fazla konfor sağlamaktadır. Şimdi uygulama videolarını işte vajinoskopi ile tanısal neler yapılabiliyor, operatif vajinoskopi neler operasyonları yapılabiliyor, bunları video olarak izlemek istersek, bakın histeroskopi yapmadan önce her hastaya önce vajinoskopi yapıyoruz. Yani vajinoskopi adeta histeroskopinin bir parçası. Önce vajinoskopi, sonra bakın şurada gördüğünüz servikal kanaldan teleskopu rahimin içerisine sevk ediyoruz. Burada hem vajeni değerlendirmiş oluyoruz hem de rahim içerisine girip histeroskopi yapıyoruz. Burada birçok değişik hastanın küçük klipler hazırlayarak bu vajinoskopi kısmını kesip klipler halinde arka arkaya görüyorsunuz burada. Şimdi ne gibi operasyonlar yapabiliyoruz? Onlara bir iki örnek vereyim. Bakın vajende bir septum var bu ortada. Doğuştan böyle bir çift vajeni var. Ama her iki tarafta rahimin ağzını yani serviksi görüyoruz. Yani tek tarafı kör değil bunun. İki taraftan da servikal kanal var. Ve burada gördüğümüz enstrümanla bu perdeyi bu şekilde önce koagüle edip daha sonra bakın kesiyoruz. Evet. Sonra diğer bir vaka, başka bir histeroskopi yaparken önce histeroskopi yapıp içeri serviksi, uterin kaviteyi değerlendirdikten sonra çıkıp tekrar vajene geri dönüp şu tweezer dediğimiz bipolar koterle vajendeki septumu açıyoruz.
Bakın şu anda servikal kanalın biri burada, biri burada. Bakın iki tane servikal kanalı burada görebiliyoruz. Evet. Bu da Fertil ve Steril dergisinde yayınlanan vajinal endometriyal poliplerle ilgili bir şey. Oradan alıntı. Bakın vajendeki bu polipoid yapılar, servikal kanaldan gelen polipler değil bunlar. Gelen polipoid yapılar ve histeroskopik makasla kaidelerinden eksize edilerek çıkartılıyor ve patolojiye gönderiliyor. Patolojide endometriyal polip olarak, endometriotik polip olarak rapor ediliyor. Evet. Bu sunum hazırlanırken kullandığımız kaynaklar, bunlar kitaplarımız. Bir de tanısal olarak rutin jinekolojik muayenede neler yapabiliriz? Bu demin gösterdiğim histerektomi sonrası vajinoskopi. Bakın burada normal bir jinekolojik muayenede servikal simir de alabiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi bakın bunu alıp sitolojiye incelemek üzere patolojiye gönderiyoruz. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.